Şimdi Abdullah Yolcu toplu zikir caiz midir sorusuna cevap verirken hiçbir rivayet yoktur ki der Allah Teala'yı zikredelim topluca. Onu toplum canlandırmamıştır. Yoktur, imkanı yoktur. Aynen söyleneni buraya birebir aktardım. Sahih bir rivayet yoktur. Onun için Resulullah yapmamış, ashab-ı kiram yapmamış, 4 imam yapmamış. Burada şimdi 4 imamı yapmadı diye önümüze koyuyor. Ta 500 sene bu yapılmamış. Ondan sonra şeytanın vasıtasıyla bu grupça cemaatlerce girmiş, ümmete din olmuş. Konumuz bu değil, o nedenle buralara girmeyeceğim. Biz böyle dine inanmıyoruz. Biz 4 imam peşindeyiz. 4 imam zikir yapmış mı? Getirin bize. Deyin 4 imam yapmış, hodri meydan. Getirin bize 4 imamdan. 4 imam da bırakın. Getirin bize Ebu Hanife'den zikretmiş topluca veya kitabında zikretmiş. Oturun bir halka kurun demiş. Bunlar varsa yapacağız diyor. Zikir 4 imam yaptığı gibidir. 4 imamla ashabın 4 halifenin hayatında bunların yaptığı zikirdir. Yoktur. Yani burada ne vurgusu yapıyor? 4 imam, 4 imam. Hatta bırakın 4 imamı, Ebu Hanife'den bile olsa diyor, getirin yapacağım hodri meydan diyor. Zikir konusunda. Ayrıca Abdullah Yolcu muhtelif videoların 4 imama tabi olma hakkında ümmetin icma ettiğini ve onlara uyulması gerektiğini vurgulamaktadır. Sofilere karşı 4 imam kartını öne süren ve yoğun bir şekilde 4 imam vurgusu yapan, 4 imam yapmış olsaydı biz de yapardık şeklinde izam, ikna yolunu seçen Abdullah Yolcu 4 imam ile çağdaş selefi ulemanın yolları ayrıldığı zaman bakalım hangi tarafa meylediyor. Yani mesele 4 imama mı tabi olmak, çağdaş selefi ulema mı? Bir kişi, ikinci videoda, bir kişi namaz bilerek terk etse bunun kazası var mı? Burada ümmet ihtilaf etmiş. 4 mezhep diyorlar ki bir tane namazı bilerek, bak 4 mezhep yani 4 imam, terk etmiş sonra tövbe etmiş o namazı kaza edecek. Ama bazı alimler, zahirler ve bazı muhakkik alimler mezheplerin de içinde olduğu hayır diyorlar, kaza etmez, tövbe etse bu mesele içtihadi bir meseledir. Bu meselede nas yoktur. Muhakkik alimler ise kaza yapmayacaktır diyor. Bakın burada muhakkik alimler dediği çağdaş selefi alimler. Cumhur hiçbir delil getirmemiş, kıyas yapmışlar. Ama kıyasın ifratı da var, tefrit de var. Şimdi cumhurun görüşünü burada eleştiriyor. Diğer alimler cumhurun kıyasını daha sağlam, daha mantıklı delillerle çürütüyor. İlk videoda 4 imam vurgusu biraz havada kalıyor. 4 imamın ittifak ettiği yerlerde başka bir görüş aranmamalıydı. Herkes yani mezhep imamları ile selef ulema aynı görüşteyken değil, Elbani, Bin Baz, İbn Hüseymin, İbn Abdülvehhab, İbn Teymiye ile 4 imam görüşleri farklıyken 4 imam vurgusu yapabiliyor musun? İşte bu önemli. Öyleyse eyvallah. Aksi durumdakinin kıymeti yok sayılır. Yani sen o zaman 4 imamı bir nevi bir bahane olarak kullanmış oluyorsun. Çünkü 4 imamla Selefi ulemanın, özellikle çağdaş Selefi ulemanın görüşleri örtüşüyorken sanki 4 imama tabi oluyormuşsun gibi burada bir yol çiziyorsun. Hatta diyorsun ümmet bunlar üzerinde icma etti diyorsun. Peki burada da icma var. Peki bu icmaya niye sen tabi olmuyorsun? Burada açıkça icmayı kabul etmemiş oluyorsun. Cumhurun görüşü budur diyorsun. Ama onların görüşü zayıftır diyorsun. Yani buradaki esas mesele nedir? Esas eleştiri noktamız 4 imamla Çağdaş selefi ulemanın görüşleri farklı iken sen ne taraftasın? Mevzu bu. Eğer sen dört imamın tarafında değilsen boş yere dört imam vurgusu yapma. Hele şuradaki gibi iddialı cümleler hiç kurma. Getirin bize dört imam var mı? Bırakın dört imam bile önemli değil. Ebu Hanife'ninki bile yeter. Bu gibi cümleler hiç kurma öyleyse.